Ve insanlar evde kaldılar. Kitap okudular ve dinlendiler. Dinlendiler, egzersiz yaptılar, sanat yaptılar, oyun oynadılar ve yeni varoluş yollarını öğrendiler. Durdular. Daha derinden dinlendiler. Biri meditasyon yaptı, biri dua etti, biri dans etti. Diğeri kendi gölgesini keşfetti. İnsanların düşünceleri değişti. İyileştiler. Cahilce, tehlikeli, anlamsız ve vicdansızca yaşayan insanların yokluğunda dünya iyileşmeye başladı. Ve tehlike sona erdiğinde insanlar ölüleri için ağladılar ve yeni kararlar aldılar. Yeni bir dünya hayal ettiler, yeni yaşam biçimleri yarattılar. Dünyayı tamamen iyileştirdiler. Tıpkı kendilerini iyileştirdikleri gibi.